Merhabalar, ben Giresun'dan Sefine Henden Peker, Sefine Peker Kuaför ve Güzellik'ten Philings eğitimine geliyorum. Daha önce Pi Akademi'nin eğitimlerine katıldığımdan dolayı yapılan işlemler, gerek ürünler son derece kaliteli ve doğru teknik uygulaması gösterdikleri için Philings eğitimini de almak istedim. Göz kapağını ameliyatsız bir şekilde toparlayabilme işlemine çok ilgi duydum. Birinci gün cildi tanıdık. İkinci günkü uygulamayı da yine aynı şekilde Deniz Hanım bu konuda gerçekten son derece titiz, en uç ayrıntılara kadar anlatıp soru sormaya ihtiyaç duymadan kendisi zaten her türlü olabilecek şeyleri ayrıntılı bir şekilde anlattı. Gösterdi uygulamayı özellikle. Yine kendisine çok teşekkür ederim. Birebir eğitim aldığım için çok şanslı olduğumu düşünüyorum.